Ekranların fenomen dizisi Kızılcık Şerbeti son bölümüyle milyonları ekran başına kilitledi. İşte Kızılcık Şerbeti'nin son bölüm özeti.
Ekranda zirvenin adı Kızılcık Şerbeti yine milyonları ekran başına kilitledi. Pembe Alev'in peşini bırakmıyor. Takip krizinde neler yaşandı?
Pembe. Zülkar'ı peşime takmış, beni takip ettiriyor.
kırk bin euroluk çanta olay yarattı. Görkem'in çantası Ünal'ların evini nasıl karıştırdı?
Siz delirdiniz mi? Bu zamanda bir çantaya o kadar para verilir mi hiç?
Sürpriz nikah. Kıvılcım ve Ömer ikinci kere nasıl evlendi?
Sizleri karı koca ilan ediyorum.
Ve Fatih'i çıldırtan görüntü. Doğa ve Giray aşkı nereye gidiyor? Kızılcık Şerbeti'nin nefes kesen son bölümünde Alev'in Ömer'le restleşmesi sonrası Ömer abiyi Abdullah Ünal'la konuştu.
Ne oldu, moralin bozuk senin?
Dünkü davette Alev de vardı.
Öyle mi?
Abi yalan söylemene gerek yok. Her şeyi biliyorum. Sağ olsun Alev ballandıra ballandıra anlattı.
Anlattım mı?
Gerçekten çok şaşırdım. Yani numara yaptığınızı bilmiyordum. Hele ki senden böyle bir şey asla beklemezdim. Ben de niye gizledin ki? Ne gerek vardı yani?
Mustafa Alev'e iftira atmış. Annesi için yapmış. Söyleyecek sözüm yok.
Alev'in bir suçu yok muymuş?
Asla. Zaten Alev'in kalkıp eve gelmesinin sebebi de Pembe Hanım'ın durmadan onunla uğraşmasıydı. İhtimal vermedim ama ofisi de o dağıttırmış.
Yenge.
Yenge.
Sen de bunun üzerine Alev'e geri döndün yani.
Bunun üzerine demek haksızlık olur. Alev'i seviyorum. Çocuğumun annesi olacak. Onunla ömür boyu mutlu olmak istiyorum.
Peki Alev evlenmemeye razı oldu mu?
Yo, evleneceğiz. Eşim olacak. Ama zamanı var. Şimdilik böyle idare edeceğiz. Zamanı gelince davayı açacağım.
Abdullah Ünal kardeşi Ömer'e Alev'le olan ilişkisini saklaması için gözdağı verirken Ömer altta kalmadı.
Kimse bilmiyor. Bir süre daha bilmeyecek.
Bu bana bir uyarı mı?
Beni uyarmana gerek yok abi. Bence sen Alev'i uyar. Bana anlattığına göre her şeyi pek tabii herkese anlatabilir.
Senden bir zarar gelmeyeceğini bildiği içindir. Emindir.
Bu kadar emin olmasın.
Ne demek o?
Abi senin mutluluğun tabii ki önemli benim için. Yani senin kararlarına karışacak değilim. Ama iş artık beni aştı. Ben yeğenlerimi düşünüyorum daha çok.
Ben bu konuyu tartışmak istemiyorum Ömer.
Ben de öyle. Ama yaptığın da yanlış. Bunu bilesin.
Lütfen ağzını sıkı tut.
Sevgilin ağzını sıkı tutsun. Benden sana zarar gelmez. Bir zarar gelecekse Alev'den gelir.
Pembe Alev'den şüpheleniyordu. Peşine Zülkar'ı taktı ama Alev bu oyunu çabuk bozdu.
Efendim Zülker.
Annem haberler kötü.
Bismillah.
Annem bu kötü kadın Abdullah babamın ofisine girdi.
Ne?
Anne yemin ediyorum bir saattir takip ediyorum. Var ya girmediği sokak kalmadı, o kadar dolandı ki. Anladı sanırım takip edildiğini.
Bu kadın şimdi iş yerinde mi yani?
Maalesef annem. Ne yapayım anne ben? Alo anne.
Ne işin var senin burada?
Vallahi sizin ailenizden hiç kimseyle muhatap olmak istemiyorum ama sağ olsun annen izin vermiyor. Bugünün şanslısı da sensin.
Pardon, ne saçmalıyorsun sen ya? Bırak artık babamın peşini, bahane bulma.
Ya sen beni kendine karıştırmasana. Ben görmek istesem gidip görürüm. Neyse söyle o annene adamını peşimden çeksin.
Ne adam ya, ne saçmalıyorsun sen?
Ya Zülker sabahtan beri bir taksiyle beni takip ediyor. Dur. Al. Plakası da bu. Tamam mı? Öğrendim. Sizin evin altındaki taksi durağıymış.
Yok. Benim annem öyle bir şey yapmaz.
Ya yapıyor işte. Yapıyor. Ya düşsün yakamdan ya. Yettiniz artık.
Hemen çık dışarı.
Bak beni delirtmeyin. Şikayet ederim. Dava açarım. Tamam mı? Delirtmeyin beni.
Ya hadi çık. Zülker, sen annemin her dediğini yapamazsın. Olmaz.
Abim ben anneme nasıl hayır diyeyim?
Diyemiyorsan deme ya. Takip ettim bir şey çıkmadı da.
Düşünemedim abi.
Vallahi iyilik yapmıyorsun, haberin olsun.
Abi özür dilerim. Bundan sonra dikkat edeceğim.
İyi tamam, sen çık da ben annemle konuşayım.
Kolay gelsin.
Anneciğim ne yapıyorsun?
Ne yapmışım?
Ya Zülkar'ı Alev'i takip ettirmişsin. Kadın da öğrenmiş çıktı geldi ofise karşıma dikildi.
Alev geldi ofise senle mi konuştu?
Ne konuşması geldi bir de bas bas bağırdı.
Baban?
Yok babama gidebilir mi? Bana geldi. Anneciğim bak lütfen senden rica ediyorum. Ben bunu babama söylemeyeceğim ama sen de artık ne olur dur.
Pembe, Zülkar'ı peşime takmış beni takip ettiriyor.
Ne?
Ya hasta diyorum, inanmıyorsunuz.
La havle ve la kuvvet.
Ya baktım takip ediyor. Ben de gittim sizin şirkete, Fatih'in karşısına dikildim. Her şeyi anlattım bir bir.
Ne diyorsun Alev?
Kusura bakma ama hak etti. Zaten ben senin şirkette olmadığını biliyordum. Fatih'in de hemen annesini arayıp ayar vereceğini de tahmin ediyordum.
Bana söyleseydin keşke.
Tamam önemli değil, ben hallettim. Ya anlasın ki o salak Zülkar'ı peşime takmasın, biz de patlamayalım.
Kadın niye böyle ya?
Ya hep böyleydi Apo. Ya hasta ruhlu, takıntılı bir şey. Zaten onun tek başarısı bu hayatta seninle evlenmek. Ha sen zannetme ki seni sevdiğinden yapıyor bunları. Hayattaki başarısı elinden gitmesin diye yapıyor.
Tamam.
Alev ve Pembe alışveriş merkezinde pişti oldu. Sinirler yine gergindi.
Sen bak bakayım. Hı? Şuna ne renkler alıyor bu? Bunun hafif karnı da çıkmış çünkü. Cinsiyet bellidir.
Boşuna anlamaya çalışmayın. Cinsiyeti belli oldu ama ben öğrenmek istemedim.
Ay hadi oradan. Sen de kendini göstermek için buralara kadar gelmediysen ben de pembe değilim.
Ha sen hala kendini önemli sanıyorsun. Yazık. Tam tersi olmasın. Ne de olsa beni takip ettirmeye meraklı olan sensin. İstersen ben günlük programımı yollayayım yaverine, o sana iletir.
Allah ıslah etsin. Yüzsüz.
Amin.
Hepsi bu kadar mı?
Hı, bunlar. Yalnız şu kadının aldıklarını da ödeyeceğim ben. Kendisi benim kocamın çocuğunu taşıyor. Şimdi hak geçmesin.
Tamam peki.
Sen istenmediğin yerde dura dura kafayı iyice üşüttün herhalde. Neyse bu hırçınlığını sevilmemene bağlıyorum.
Sen evli adamdan çocuk sahibi oluyorsun. Ama sokaklarda rahat rahat dolaşmaya utanmıyorsun değil mi?
Kaşınma Pinko.
Annem gel. Boş ver bu çirkefi.
Hepsi bu kadar.
Ömer ve Kıvılcım aşklarına ikinci şansı vermiş ve barışmışlardı. Sıra ikinci nikahtaydı.
Ben Ömer'e sürpriz bir nikah yapmak istiyorum aslında Rüzgar.
Vay.
Kıvılcım Hanım, yani nikahta keramet mi var? Bunu mu diyoruz biz?
Yani o benim için yapmıştı.
Hmm.
Şimdi onun istediği bu biliyorum ama yaşadıklarımızdan dolayı da şu an bana bir şey söyleyemiyor. Benim adım atmam lazım ama ne yapacağım bilmiyorum. Bana bir akıl versene erkek olarak.
Öncelikle eminiz değil mi evlenmek istediğinden Ömer'in?
Hı hı.
Tamam. Şöyle söyleyeyim, biz erkekler basit yaratıklarız. Bir tane nikah memuru, bir tane güzel sofra, iyi yemek, İstersen etrafı süsle ki süsten biz pek anlamayız. Yani süs gördüğümüz zaman aa bizi de düşünmüşler ne güzel falan diye düşünüyoruz. Yoksa süsten çok etkilendiğimiz falan yok. Yani önemli olan yemek ve nikah memuru, bu kadar.
Öyle mi diyorsun?
Yani kesinlikle hiç senin kasacağın bir durum yok bile.
Peki ben Ömer'in haberi olmadan nasıl yapacağım bu organizasyonu?
Sen eğer kimliğini alıp bana getirebilirsen gerisini ben hallederim. Koskoca C E O'yum. O kadar da yapayım.
Gerçekten mi? Ya Rüzgar çok sağ ol. Oh, şu an rahatladım.
Kıvılcım ailesinin de yardımıyla Ömer'le ikinci kere evlendi.
Tatam.
Ya size gerçekten inanmıyorum. Tamam, şu smokini görünce biraz işkillenmiştim ama bu kadarını beklemiyordum.
Aşkım nikahımıza hoş geldin. Ya.
Sana inanmıyorum. Ne ara hazırladın bu kadar şeyi?
Yardımcılarım vardı.
Bu evrakları da bu yüzden istedin ha?
Evet. Rüzgar da çok yardım etti.
Sizleri karı koca ilan ediyorum.
Doğa, Sönmez annenin kendisine bulduğu eş adayını kaçırmak için bir oyuna girişti. Ama o eş adayı zaten görüştüğü Giray çıkınca komik duruma düştü.
Ay şu düştüğümüz hale bak ya.
Vallahi Alev'in aklına uyduk ama iyi olduk ya. Bir komik olduk yani biz.
Eyvah eyvah ya. Sönmez teyze bizden nefret etmese iyidir.
Edecek ama Allah'tan sadece senden değil benden de edecek.
Sen şu saçlarını biraz dağıt bakayım.
Dağıtayım.
Dağıt dağıt dağıt. Ah, tam şimdi akşamdan kalma oldun işte.
E hadi. Çıkalım da kaçıralım şu çocuğu.
Yani gerçekten Sönmez teyzeye nereden yükleniyor bu damat bulma işleri ben anlamadım ki.
Ben de bir bilsem.
Hadi bakalım.
Oh, tamam. Gayet iyiyiz.
Aa.
Doğa, bu ne hal?
Ne kadar farklı bir tarzınız varmış. Motorcu musunuz?
Yo. Ee, bir konsept parti vardı da arkadaşımla biz oraya gitmiştik.
Umut, hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk Sönmez teyze. Bir selam vereyim dedim ben. Zaten çıkıyordum.
Geç otur yavrum. Bak Rüzgar var, Giray var.
Merhaba.
Merhaba.
Gideyim ben.
Nereye ya? Ben bir bakıyorum, geliyorum hemen. Umut, ne oluyor?
Ya ben Rüzgar'ın burada olduğunu bilmiyordum. Şu an duramam burada.
Niye? Sizin aranız mı kötü?
Boş ver, konuşuruz sonra.
Bu arada ben içerideki damat adayını tanıyorum. Ne? Anlatırım, konuşuruz sonra bir ara. Merhaba tekrardan. Nasılsınız?
İyiyim ve şaşkınım.
Ünalların evinde Görkem krizi de devam etti. Fatih'in Görkem'e hediye ettiği pahalı çanta krizin son halkasıydı.
Ya Fatih, Fatih çok güzel bu. Nasıl buldun?
Ya benim karım ister de ben bulmaz mıyım? Bir bak bakalım benim gözlerime.
Ya. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çantan yeni mi? Ne güzelmiş.
Hı. Fatih'in hediyesi.
Bunun bir markası vardı. Neydi? Adını unuttum.
Sen bilmezsin.
Neydi ya? Bir şeydi de adını unuttum. Üf, dur bir bakayım. Ne? kırk bin euro mu? Ay Fatih batıracak bizi. Fatih Görkem'e bu çantayı almış anne.
İyi alsın kızım, ne güzel işte, güle güle kullansın.
Anneciğim fiyatına bakmadın herhalde. kırk bin euro.
Ay yok canım, sahtedir o.
Fatih bu kıza sahte çanta alsa kız onu çiğ çiğ yer. Tam bir yamyam.
Yavrum Fatih hesabını kitabını bilir, öyle müsriflik yapmaz.
Hani vallahi da billahi da gerçek diyorum, inan bana.
Aa, delirmiş o zaman bunlar.
Hiçbirimizin böyle bir şey yokken bu yeni geline niye bu kadar masraf yapılıyor? E, dün babam Mustafa'yı ödemeyi unuttu diye azarladı. Ama Fatih'e çıt çıkaran yok.
La havle ve la kuvvet.
Görkem çantayla şovunu yaptı ve Pembe Hanım yeni gelininden bir şok daha yaşadı.
Siz delirdiniz mi? Bu zamanda bir çantaya o kadar para verilir mi hiç?
Bir dakika, anlayamadım. Bu benim param. Karımı mutlu etmek istedim, aldım. Hesap mı vereceğim?
Hı, aldı mı cevabını anne?
Nilay, kızıştırıp durma ortalığı. Kime ne ya?
Yavrucuğum o paraya araba alınır, ev alınır. Niye böyle israf yapıyorsunuz siz?
Ne oluyor? Neymiş o israf olan?
Hiç. Bir şey yok.
E duydum.
Senin çantanı konuşuyorduk canım.
Normal. Benim her şeyim konuşulur. Bir sorun mu vardı anlayamadım. Size soruyorum Pembe Hanım.
Kızım, güle güle kullan çantanı da. Yani bu evde böyle çula çaputa bu kadar servet ödemek yok.
Bütün bu kıyamet bir çaput için mi kopuyor yani?
Ne demek o şimdi?
En iyisi biz ne yapalım biliyor musunuz? Siz o çantayı alın. Seher, çantamı getirir misin?
Ben öyle mi dedim kızım?
Yok ben gerçekten hiç gelemem böyle şeylere.
Aa.
Ya lütfen saçmaladınız ama şu an.
Çantayı Pembe Hanım'a verir misin?
Ay saçmalama kızım.
Konu çok saçma yerlere geldi.
Alın. Hayrını görün. Hayır bu ne biçim bir iş ya? Ben hediyemi koluma takıyorum. İki saat geçiyor evde kıyametler kopuyor. Hani nasıl bir kıskançlık bu ya? Anlayamadım.
Hayatım alışık değiller. Kıskançlıkla bir alakası yok.
Neyle alakası var o zaman Fatih? Ya bayağı bildiğin aşağıda ailecek toplanmışlar, benim çantamı konuşuyorlar. Ben istesem yüz tane alırım o çantadan.
Alırsın. Alırsın zaten, konu bu değil. Babam ve abim daha önce eşlerine böyle bir hediye almadıkları için yani garip buldular biraz, bu kadar.
Bana ne Fatih? Bana ne? Onların kocaları almıyor diye benimki de mi almayacak yani? Bunlar hep böyle yapacaksa sen bana hediye falan alma o zaman.
Aa Görkem tamam. Çok fevri davranıyorsun ama sen de. Bak anlatıyorum sana. Lütfen dinler misin? Yanlış anladın. Senin de bu çıkışların çok sivri, haberin olsun.
İnan bana çok sakinim.
Ve son bölümün final sahnesi. Fatih kıskandığı eski eşi Doğa'yı Giray'la aşklarının ilk öpücüğünde gördü.
Başlarım senin karizmana.
Sen ne kadar çok konuşuyorsun ya böyle.
E niye konuşmayacakmışım? Sen de sinirlendirme beni.
Ayrıca Nilay yolu kaybetmeseydi birinci bendim. Yani sen bir nevi bizim sayemizde kazandın.
Bak neler tutmuş içinde bir de.
<laughs> Ama yalansa yalan de.
Vır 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 konuşuyorsun gerçekten.
Ama ben sana söyledim, ben susmam. Doğru bildiğimi ben konuşurum.